Teyzeciğim,
Söyle Dilrubam, çeşmi siyahım, nazende çiçeğim, söyle bakalım.
sen böyle bana çok güzel şeyler söyledin galiba.
Evet, sözlükten bak anlamlarına, ödev sana.
<laughs> Tamam. Şimdi bugün seninle birazcık kahve içerken sohbet edelim.
Sohbet edelim. Peki, edelim bakalım.
İlk olarak eşarbından başlamak istiyorum.
O, eşarbım.
Hı hı.
Bu Anadolu kadınlarının örttüğü tülbent. Pul oyalı tülbent. Ben de köylere gittiğimde çok hoşuma giderdi. Aa, yıllar önce almış saklamışım böyle. Bugün çıkarttım, takmak istedim.
Çok yakışmış.
Teşekkür ederim.
Bir de ikinci olarak 12 Şubat.
Evet, 12 Şubat Kahramanmaraş'ın Kurtuluş Günü.
Hı hı.
Birinci Dünya Savaşı'nı müttefiklerin kaybetmesi sonucunda Osmanlı Devleti 30 Ekim 1918'de Mondros Ateşkes Anlaşması'nı imzalamak zorunda kaldı. Mondros Ateşkes Anlaşması'na sırtını dayayan İtilaf Devletleri hemen Anadolu şehirlerini teker teker işgal etmeye başladılar. Bunlardan biri de İngilizlerin Maraş'ı işgaliydi. İngiliz ordusunda Tunuslu, Cezayirli, Hintli Müslüman askerler olduğu için çünkü neden? İngilizler bu ülkeleri sömürüyorlardı ve oradaki halktan askerler getirmişler. Bunlar Müslüman olduğu için halka eziyet etmediler. Rahat, yani sessiz, sakin bir işgal oldu. Ermeniler bundan rahatsız oldu. Hemen İtilaf devletlerine şikayette bulundular. Bunlar İngilizler eziyet etmiyor halka, başka birini gönderin diye. Ardından işte 31 Ekim 1919'da Fransızlar işgal etti İngilizlerin boşalttığı Maraş'ı. Fransızların gelmesini Ermeni halk düğünlerle, derneklerle, şölenlerle kutladı şehrin girişinde. Ve akabinde hemen Fransızlara sırtını dayayarak halka eziyet etmeye başladılar. Hem Fransızlar hem Ermeniler. Bunlardan iki örnek vereyim sana. Birisi Uzunoluk olayı, diğeri bayrak olayı. Uzunoluk Caddesi'nde Uzunoluk Hamamı var. Akşam üzeri hamamdan çıkan kadınların peçesini, üstündeki çarşafını Fransız askerleri çekiştirerek, taciz ederek burası artık bir Müslüman ülkesi değil, böyle giyinemezsiniz diye tepkide bulundular. Oradan geçen Sütçü İmam ve gençler hemen müdahale ettiler ve olaylar böyle başladı. İlk olaylar. Ardından bayrak olayı. Bu da Ermeni lideri Hırlakyan evinde bir balo verdi Fransız askerlerine. Balo sırasında Fransız komutanı bir kızı dansa kaldırdı. Kız ben seninle dans etmem dedi komutana. Çünkü dedi hala kalede Türk bayrağı asılı. Bunu duyunca komutan askerlerine emir verdi. Bayrak indi, Türk bayrağı yerine Fransız bayrağı asıldı. Ertesi gün Cuma. Cuma namazına giden halk bunu görünce ne yaptı? Galeyana geldi. Biz bu bayrak burada asılı olduğu sürece Cuma namazı kılmayız diye cemaat Camiden bayrağı indirmek için kaleye doğru galeyanla gitti. Türk bayrağını tekrar Fransız bayrağını indirerek astı.
Hı hı.
Ve akabinde olaylar patladı. Kadın, erkek, yaşlı, genç, çocuk, 9-10 yaşlarındaki çocuklar, ellerine silah tutan gençler, herkes mücadeleye başladı. Evlerini bile yaktılar. Bu mücadeleler <clears throat> 21 Ocak 1920'den 11 Şubat 1920'ye kadar 22 gün 22 gece sürdü.
Hı hı.
Fransız askerleri artık dayanamadılar. Atlarının nallarına keçeler sararak ses çıkarmasın diye kaçarken şehri terk ettiler. Buradan Antep'e gittiler. Antep'i işgal ettiler.
Hı
12 Şubat günü artık Maraş dünyada ve tarihte ilk şehir kendi kendini kurtaran, kendi imkanlarıyla mücadele edip bağımsızlığını ilan eden tek şehirdi. Ertesi gün 12 Şubat'tan sonra Antep'e yardıma gitti halk toplanarak. Bir de ondan sonra Antep'in kurtuluşu var zaten. Bu çok güzel, çok onur verici bir olay.
hı.
Çünkü dünyada ilk defa bir şehir kendi kendini kurtarıyor. Evet, bunun üzerine 5 Nisan 1925'te Türkiye Büyük Millet Meclisi bu şehrin halkına madalyası verdi. Halka verdi. Çünkü halk kendi kendini kurtarmıştı.
Aynen öyle.
Ardından 7 Şubat 1973'te kahramanlık unvanı verildi şehre. O gündür, bugündür de Kahramanmaraş olarak şehrimiz bugünlere geldi. Ben sana anlattım bunları, sen de çocuklarına, çocukların da çocuklarına anlatacak.
İnşallah.
Kahramanlık destanı. Kutlu olsun.
Çok gurur duydum.
Ben de seninle gurur duydum. Bunları sorduğun için.
<laughs>